Şimdi Ümit abi, şuraya getirmek istiyorum. Teknik direktörsün. Takımın puan durumu ortada. Lidersin. Bir beraberlik, bir mağlubiyetin var. Fenerbahçe'nin teknik direktörsün.
Öbürü de aynı.
kırk üç puansın. Rekor puan olması gerekiyor. on altı maçta on altı maç rekoru olması gerekiyor.
Tabii beş puan eksik işte abi. İkisi de aynı.
Yarın ne anlatıyorsun? Takımını nasıl kurgularsın? Ne istersin? Ne anlatırsın? dört iki üç bir mi çıkarsın? dört üç üçe mi dönersin? üç dört üçe mi dönersin? Sürpriz mi yaparsın?
Hiçbir şey anlatmam. Otobüste sadece Galatasaray galibiyetlerini izletirim. altı sıfır izletirim, dört sıfır izletirim, bir sıfır izletirim.
Ha.
Ali Sami Yen'deki Galatasaray maçlarını izletirim. Yani şey Kadıköy'deki galip geldiğim Galatasaray maçlarını izletirim. Artı mağlup olduğum maçları da izletirim.
Neden?
Görsünler. Maçtan sonra başı önde gideceğine, maçtan sonra başı önde stat'tan ayrılmanın ne demek olduğunu bilsinler. Kendileri de biliyor. Bunların içinde Ali Sami Yen'e Galatasaray'a karşı kazanan da var. Gerçi Galatasaray o zaman çok kötü bir şeydi.
Bak çok önemli, çok güzel bir şey söyledi ha.
Yani yarınki maçın anlatılacak hiçbir şey yok ya.
Şimdi hoca bunu anlatırken o kendimi o bak hoca
Ama
Tabii ki şeyler var.
bak
Taktik.
hayır, taktik strateji olarak söylüyorum.
hoca hoca bunu hoca bunu anlatırken kendimi o takımın futbolcusu ve otobüste gibi hissettim böyle bir anda, yani şey yaptım, canlandırdım.
Yani o bu
Çok farklı motive eder.
peki şu var ama sistem olarak yani önde mi basarsın, rakibi mi
Bu güzel bir şey ama hocam.
Bişar şimdi yanlış anlama.
beklersin?
Ben, hayatta en nefret ettiğim laf şu. Ben olsaydım şimdi. Yılmaz Hoca gibi. Galatasaray boşta ben yaparım. Fener boşta ben yaparım. Beşiktaş boşta ben yaparım. Menemen'e gidiyorum. Şimdi benim iki B'ye gidebilirim. Ben hiçbir zaman Fener'e çalışsam şunu yaparım, Galatasaray'a çalışsam bunu yaparım demedim.
Evet.
Milli takım çalışsam bunu yaparım demedim. Şuraya geleceğim. Madem ben olsaydıma geliyorsun, ben dört iki üç bir oynamam.
İşte onu soruyorum. Ben özellikle soruyorum. Sen anlatarak değil ama. Hani sen kendin ben olsaydım diyerek değil. Ama sen olsaydın diye ben soruyorum.
Şu oyunda özellikle Fred'in olmadığı bir oyunda dört üç oynardım.
Ne oynardın?
İrfan'ı sekize çekerdim.
Tamam.
İrfan'ı sekize çekerdim.
O altı numaran kim olurdu?
Hatta Szymański'yi de çekerdim.
altı numaran kim olurdu?
Tabii ki İsmail olacak. Kim olacak? İsmail Yüksek olacak.
Tamam.
Öbür tarafa da Cengiz atardım. Cengiz, Tadic,
Tamam. Dzeko.
Dzeko yapardım. En kötü dört beş bir tak, rakibi dokuz kişi karşılardım. Ha, rakibi nerede karşılardım diye böyle bir şey yok. Futbol pozisyon oyunu. Top neredeyse topa göre pozisyon alacaksın. Futbolun temel kuralı budur. Yani top rakip korner köşedeyse çekilebilir misin?
<coughs> Hayır ama mesela futbolcularına birinci bölgede mi bas dersin?
Öyle bir şey yok yok.
Öyle diyorsun, tamam eyvallah da abi. Mesela bak bunu Avrupa'da çok görüyoruz biz. Oyuncular rakip özellikle pas ile yapsa çok önde basmak yerine bazen bazı Avrupa takımları geliyorlar. Kendi yarı sahasında on bir kişi topun arkasına geçip o tam ikinci bölge dedikleri kısımda basmaya başlıyorlar.
Öyle bir şey yok. Bak şimdi.
Böyle bir şey yaptırmaz mısın? Ya hani Galatasaray pasla mı çıkacak?
Orada topun olduğu yere baskı. Yani senin tarzın, stilin topun olduğu yere baskı mıdır?
Ben Galatasaray'a baskı yapmam.
Heh, onu soruyorum işte.
İyi yaşa.
Elhamdülillah.
Yani baskı mı yaparsın?
İyi yaşa. Peçete verir misiniz arkadaşa?
Hep beraber. Vallahi iyi olur ya.
Baskı yapmaz mısın?
Ya şimdi şöyle ama genel hatlarıyla şunu söyleyeyim. Galatasaray out'tan başladığında onu orada başlatmam. Buna tam yani pres, pres başka bir şey. Tamam mı? Başlamaz. Uzun attığı zaman ben Galatasaray'ı ikinci bölgeye sıkıştırırım.
Teşekkür ederim.
Sıkıştırırım ya çünkü. Ama futbol öyle bir şey ki. Abi futbolda skor oyunu diye bir şey de var ya. Öne geçtiğin zaman ne yapacağınla. Şimdi Jesus'un en büyük hatası neydi?
Neydi abi?
Hep aynı oyunu oynuyordu. bir sıfır önde. Sanki bir sıfır mağlupmuş gibi doksanıncı dakikada mağlupmuş gibi offside taktiği yapıyor. iki sıfır önde. doksanıncı dakika sanki iki sıfır mağlupmuş gibi offside taktiği yapıyor. Öne çıkıyor. üç sıfır önde hala doksanıncı dakika offside taktiği. Halbuki hatırlayın çok yakın hafızamızda bir sıfırlık Beşiktaş maçını düşünün. Penaltıyı kaçırdın mı?
Evet.
Kaçırdın. Rakibin hala on kişi. Ne aptalca ön plana çık. Bekle Beşiktaş üstüne gelsin kontra yap. Şimdi ha yarın golü bulması gereken takım kim ilk olarak?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Tabi bunun için bunun için sade baskı değil. Top ayağındayken ne yapacağın da önemli. Bak şimdi Hatay'a baskı yapabilirsin. Kendinden kalitesiz takımlara baskı yapabilirsin. Ama senden kaliteli takım baskıdan çıkarsa domino taşı gibi devrilirsin. Hep beraber oyundan düşersin. Şimdi Torreira'nın top kaybetme ihtimaliyle X bir Anadolu takımının oyuncusunun top kaybetme ihtimali bir değil. Sanchez oynarsa Sanchez'in top kaybetme ihtimaliyle Koley'in, Amerti'nin top kaybetme ihtimali bir değil.
Değil. Çok doğru.
Ama İsmail Kartal genelde zaten ikinci bölgede karşılıyor. Yani hani ben olsaydım olmadığımıza göre hoca ne yapmalıyı anlatsam daha
Ya sen ya hoca ne yapmalı ya da fark etmez.
heh, yani daha uygun olur.
Yani aynı şey.
Hoca İsmail Kartal'ın hayatta ikinci bölgenin dışında bir oyun planı yok.
Hoca ikinci bölgede mi karşılamalı? Sence iki, önde mi karşılamalı peki?
Şöyle nerede önde karşılamalı?
Birinci birinci bölgede mi karşılamalı?
Anlatıyorum. Rakibin sırtı dönükse tabii ki gidip çatır çatır basmalı. Ama rakip avut atıyorsa ben kusura bakma. Tamam mı? Ben orada gidip yani e, nasıl söyleyeyim? Baskı yapmam. Ben orada gidip baskı yapmam. Çünkü Galatasaraylı oyuncuların saha parselasyonu Fenerbahçeli oyunculardan çok daha iyi. Topsuz oyun. Bakın topsuz oyunun mucidi Ergün Pembe ile o gün bana göre ikisi çok iyi topsuz oyun oynardı. Biz hep toplu oyuna bakıyoruz. Bir topsuz oyun oynar bir tanesi. Orta sahanın biri gider, oyuncunun birini bir çeker.
Sürekli pozisyonunu kaybettirir.
Tamam mı?
Olmaması gereken yere götürür.
Topu attığın adam bir çalım atar, bütün takım oyundan düşer. Yani şimdi dolayısıyla ben Galatasaray'a baskı yapmayı çok doğru bulmam. Sırtı dönük değilse, kendi korner direğinde değilse, yani orada gider, orada Allah ne verirse basacaksın. Ama ben Galatasaray out atarsa baskı yapmam abi. Niye baskı yapmam? Benim baskı yapacağım oyuncular e, atletik oyuncu değil.
Evet.
Tadiç'te baskı yapamazsın.
Dzeko'yla baskı yapamazsın.
İrfan Can'la yapamaz.
Bir ay önce söyledi. İki ay önce söyledi sen.
İrfan Can'la Szymański'yle yapamazsın.
İki ay önce söyledi Bışar bunu.
Bunları çek abi ikinci bölgeye. Ben öyle düşünüyorum.
Bışar şunu yapmak istiyor.
Ama şu da var. Rakip sırtı dönmüşse kaleci başladıktan sonra biraz daha beklersin. Onları o alana çekersin. İkinci bölgeye yakın bir alana doğru onları sıkıştırırsın. Onları çıkarken top kaybetmeye zorlarsın. Anlatabildim mi?
Evet.
Ama dediğim gibi e, e, pas yaptı. İlla pas yapıyor. Gitti kendi korner direğinin oraya. Orada taç atıyor. Taç bir takımın en rahat top kaybedeceği, en rahat top kazanacağı yerdir.
Evet.
Orada da köküne kadar gider basarsın.
Taş pres.
Ha, onu bilemezsin ki ne getirecek, ne götürecek. Bir de skor, anlar, saniyeler, dakikalar. Şimdi şimdi ben sana söyleyeyim.
Çok unsurlar var. Doğru söylüyorsun hocam.
Hangisi öne geçerse, hele de yani hangisi öne geçerse çok büyük avantaj. Hele de iki sıfır, iki farklı yakalarlarsa.
Deplas, deplasmana giden takım öne geçerse içeride oynayan takımlar için çok büyük dezavantajdır bu.
Tabii. Mağlup olan her türlü basacak abi.
Tabii.
Bravo.
Hele içeride mesela seyir.
Bir süper chat arası vereceğim. Alpay Türker Bronz grubuna hoş geldin.
Ama şunu vermeden önce Bışar bunu iki ay önce söyledi.
İb, İb, Allah razı olsun abi.
Senin söylediklerinin bir benzerini aynısını iki ay önce
İbrahim Kaya
Senden önce söyledi ama Ümit'ten önce ha.
Tabii senden önce söyledi.
Bronz grubuna hoş geldin.
Sağ olsun.
Ümit senden önce söyledi ha.
Bilal Genç demiş ki Mert, Mertens on numara, Kerem sağ açık oynar mı?
<laughs> Asıl diyor ama hocanın kafa burada değil.
İbrahim Kaya teşekkürler. Samet Kodalcı demiş ki biz Kaptan Ümit Özat'ı çok özledik.
Ay Nazmi Fırıncı.
Belçika'dan selamlar.
Adamsın abim benim.
Ali Koşar demiş ki Bışar abinin Abdülkerim hakkında dediklerine katılmam mümkün değil. Abdülkerim skor katkısı yapan bir stoperin Galatasaray Galatasaray'la olmazsa olmaz bir stoperidir. Eyvallah. Gökhan C demiş ki Okan bu sene Halil Dervişoğlu sürprizi yapar mı? O, e, Okan Hoca'yı kastediyor.
Zor.
İbrahim Kaya demiş ki Evren Hoca'ya sorabilir misiniz Bışar abi maç skoru ne olur? Birazdan skor tahmini yapacağız. Arda Berhumoğlu demiş ki maç K G yok biter. Galatasaray kazanır. Livakovic de olmaz bu iş. İbrahim Kaya demiş ki Ümit abi haklı. Kırmızı kartlar yağmur gibi yağacak. Adam Sarı demiş ki Fenerbahçe üç bir Galatasaraylıyım. Beşik Galat aman Fenerbahçe üç Galatasaray bir Beşiktaşlıyım. Furkan Kaplan demiş ki yirmi iki yaşında Arsenal'da doksan maç oynamış Torreira yirmi beş yaşında piyasaya dün çıkmış İsmail'le tartışmaya gerek var mı demiş. Serkan Öner demiş ki Onyekuru'dan koşu var. Dan sonra Fener Osayi Samuel ve Oosterwolde'yi aldı. Tüm kadro Galatasaray maçına göre kurdu. Bu maç ve kupa maçı Fener, Fener'in. Serdar Kaya abi beş birlik Antep maçında bir ve ikinci golün altıncı dakika altı dakika nasıl oluyor demiş altı dakikada. Raşit Uluç Mert e, Kadelcioğlu demiş ki Ümit abi seni çok seviyorum. Kalite diyorsunuz. Form olarak Fenerbahçe daha iyi. Kalite olarak da Galatasaray'ın altında kesim değil demiş. Cihat Emiray demiş ki Galatasaraylıyım ben Szymański'yi alırım. Ümit hocam şaka mı demiş.
Şaka.
Berat Karakaş demiş ki Ümit hocam Allah aşkına kırmızı ayakkabılarını anlat demiş. Tolga Aras teşekkürler. Fevzi Onur Kaplan demiş
O ne ya?
Ne hocam o?
ki abi ben de size sorayım İsmail Kartal mı Okan Buruk mu?
Kırmızı ayakkabı.
Birazdan onu da tartışırız. Evren abi ee, ne diyorsun? Yarın Sen Florya'dasın. Galatasaray'ın teknik direktörüsün. Neler yapmalı Galatasaray? Nasıl bir sistemle oynarsın? Zaten o da arkadaşın aynı zamanda Okan Buruk. Ne düşünüyorsun?
Yani geçen seneki oyun planında da mesela tabii bu sene daha farklı. Şimdi önde baskıyla başlamadı Galatasaray orada. Çok akıllı davrandı Okan Hoca. Ama bu sefer ki bu seneki oyunda bence o kendi oyunundan vazgeçmeyecek. Çünkü şu var. Okan Hoca şunu düşünecek. Keşke Fenerbahçe bana baskıyla başlasa önünde.
Ha, enteresan.
Çünkü o zaman daha geniş alan bulacak. Daha o zaman e, geniş alanda oynayacaklar. Bu bir ciddi bir avantaj. Ee, tabii ki oyunda kenarlara bakıyorsun, orta sahaya bakıyorsun, derbinin havasına bakıyorsun.
Yani Galatasaray önde basar mı abi?
Galatasaray önde basar. Başlangıçta belki bekleyebilir. Fenerbahçe gelsin diye.
Evet.
Çünkü oyun neyi götürüyor? Şimdi burada Fenerbahçe'nin maçlarını izledi Okan Hoca. Galatasaray'da onlar izlediler. Yani birbirlerini
Gal ama Fener'in normal oyun sistemi şu. Hep beraber ön tarafa yığılıyoruz. Şu, yani ço- çoğalıyoruz ve içeride pas pas
mesela
İçli içli gidiyor.
pas pas pas.
ama sezon başı, sezon başı ki o temposu yok Fenerbahçe'nin.
İşe e, aynen öyle.
O önde hani yedi sekiz hafta yine başladılar ya.
Evet.
O öndeki o, bu maçta olabilir. Taraftarla beraber bunu başlatacaklar.
Tabii.
Çünkü o onu yapmak zorundalar. Bu Galatasaray'a ciddi avantaj getirebilir. Neden? Galatasaray eğer önde baskıyla başlamazsan bu sefer topu iyi kullanan iki tane oyuncu var. Yani savunmadan daha iyi çıkıyor Galatasaray. Daha rahat oradan çıkartırsa
Sanchez oynarsa ama.
Ama Sanchez oynarsa.
ha Sanchez oynarsın. Yani o, o ciddi bir avantaj olur. Oynamazsa o zaman ne yapacaklar? Nelson'un tarafını boş bırakıp topu Nelson'a attırıp o uzun oynayacak. Kaptıkları toplarla tekrar hücum yapacaklar.
Evet.
Yani buradaki olay Galatasaray bence e, özellikle ilk yarıda klasik olacak ama bir, bir gol bir gol maçı her şeyin havasını değiştirebilir. Fenerbahçe atarsa da maçın havası çok iki tarafa da değişebilir. Yani ilk golü atan bence çok avantajlı bu maçta. İlk gol çok önemli.
Evet abi.
Yani oranın şeyi o. Bir de Galatasaray yarın hem hırslı oynayacak hem sakin olmak zorunda. Çünkü oyun temposunu Fenerbahçeli oyuncular çok agresif olacak. Mesela İrfan Can, Samet, İsmail bunlar hep agresif atılmaya müsait oyuncular. Burada Torreira'nın, Kaan'ın çok sakin olması lazım. Mücadeleci ama sakin. Ee, burada da Kerem'e tabii iş düşecek. Mesela Kerem'i hiç konuşmadık Aktürkoğlu'nu fazla.
Evet.
Bu maçlarda maçı çözebilecek bir oyuncu.
Kesinlikle öyle.
Oradan çabuk çıkacak paslar ona doğru. Icardi'nin arkasına doğru. Belki bilemezsin yarın bir anda da Icardi Bakambu da başlayabilir.
Onu da zaman zaman yapıyor.
Bak yani başlayabilir. Bak sürpriz bir tane öyle olabilir.
Peki
Ben mesela bekliyorum öyle bir Icardi Bakambu olayı.
Çift forvet mi?
peki
Yani onun arkasında şey e, söylemeyecektim de Icardi'nin arkasında Bakan bu.
Kerem'in olduğu yere bakan mı mı diyorsun? Bakan mı mı? Solda Kerem.
Sağda Kerem, solda Zaha.
Sağda Kerem. Ha, Mertens de olabilir.
Sen böyle dediğine göre bildiğim var ha.
O yani <laughs> yok yani bilmiyorum, öyle olabilir yani.
Var var bir şey duyuyorum ben.
önde çok ciddi bir baskı gücü, pres gücü.
Ben sana söyleyeyim.
Yani baktığında da bana çok mantıklı geliyor. Size nasıl geliyor bilmiyorum.
Olabilir. Niye olmasın ki?
Yani ben Kerem'in orada oynat kötü mü?
Bana sıkıntılı geliyor. Yani Bakan böyle başlamasını istemem.
Yani
Ha işte.
Değil mi?
Aynen öyle.
Çok yoğun bir pres gücü
İstemem.
Santrafor arkası oynayacak mesela.
abi.
İnşallah Icardi ile başlar.
Ha.
Aynen. Şimdi bir de Okan.
Ama
Ha sen hatta bakan bu Icardi ile hiç başlamasını istemem.
Icardi bakan bu. Ya Icardi bakan bu diyorum zaten.
peki ama peki şu yapsa, şu yapsa mesela Mertens'i koysa bakan bu yerine daha derli toplu.
İstemem.
Çünkü orta sahada Fred yok.
Evet.
Yani Mertens'in de Icardi ile uyumu var.
Bravo.
Mertens'i nereye koyacak?
on numarada.
on numarayı.
Kerem'i sağa ben ben mesela
Kerem'i sağa sola sağa önde.
Kerem sağda olmaz abi.
Kerem'i kesin yarın sağa atarım.
Olmaz abi.
Olur olur.
Sağda.
Bu maç için olur yani.
Bu maç için.
Kerem.
He.
Tabii tabii.
Abi Ferdi ile beraber onları kafa kafaya.
Ferdi de orada iyi bir.
Bildiğin bir şey varsa söyle, boşa küre çekmeyelim.
Yok, bildiğim bir şey yok ya. Bildiğim bir şey yok. Ama olma ihtimali var. Ben Bakambu'yu ben olsam oynatırım yani bu maçta.
Şimdi bu şey olabilir.
Icardi'nin arkasında.
Ben de, bana da mantıklı geliyor.
Ciddi diyorum.
İnşallah Ziyech oynamaz.
Ziyech oynarsa Fenerbahçe için
Ziyech'le de
Bu ter, terso yapıyor.
avantaj, ben sana söyleyeyim. Ferdi'yi
Ya kardeş,
<laughs> Terso.
takip edemez.
Allah Kur'an evliya çarpsın. İnşallah Ziyech oynamaz.
ya şöyle bir realite de var abi baktığın zaman. Büyük futbolcu büyük maç istiyor. Yani bugün Ziyech de Ziyech de bunu istiyor, yarınki maçı bekliyor.
Ziyech yarın alan bulur abi.
Zaha da yarınki maçı bekliyor. Icardi de yarınki maçı bekliyor.
He.
Diyorlar ki ya şuraya ben yani bu ligde nasıl isim yapacağım? Nasıl imza atacağım? Taraftarı nasıl arkama alacağım? İşte Ziyech yarın yirmi yirmi beş metreden bir gol atarsa, değil mi? Taraftarı arkasına alır. Zaha yarın yirmi metre alan bulup üç kişi yere yatırıp gol atarsa, hatırlayın Sneijder'i Evren abi, sıfır sıfır giden maç. Aldı otuz metre top sürüp iki tane otuzar metreden bir sağa bir sola, değil mi? Affeder mi bu büyük maçlara?
Bak şimdi.
Van Persie'yi hatırla. Bütün sezon ortada yok. Geldi Kadıköy'de tabana bir tane bir koydu. Bir, iki gol atmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Yine bitirdi.
Evet.
Yani iyi oyuncu olduğu zaman abicim bu maçta çıkıyor, bitiriyor fişi.
Bak. Tabii canım. Şimdi Okan Hoca kararlı bir hoca, inatçı bir hoca abi. Kararından hiçbir şekilde ödün vermeyen bir hoca. Dikkat edersen sahada.
Evet abi.
Bayern Münih, Manchester, Manchester gibi deplasmanlarda oyun sisteminde hiçbir şekilde taviz vermeyen hoca Fenerbahçe maçında da aynı oynayacaktır. Senin ilk iki önce söylediğin tarzda. Ben önde basacağını düşünüyorum. Eğer ki Fenerbahçe böyle bir hataya düşüp Galatasaray önüne basarsa, arkada bu oyuncular alan bırakırsa çok tehlikeli bir takımla karşılaşır. Çünkü süratli, çabuk ve o geçiş oyununu çok çabuk yapabilen bir Galatasaray takımı var.
Evet.
Ben Fenerbahçe'nin ikinci bölgeyle birinci bölge arasında bölge oyunu oynayacağını düşünüyorum. Şimdi Galatasaray zaten seni oraya sürükleyecek. Bak Bayern Münih'i oraya sürükledi, Manchester oraya sürükledi. Yani oyunun akışının içerisinde var senin o sistemin. Galatasaray sistemi seni mecbur oraya sürüklüyor. Yani o çıkmana izin vermiyor. Ama işte burada Fenerbahçe'deki orta sahadaki oyunculara büyük iş düşecek. O geçişlerde mesela Galatasaray'ın geçişlerinde o alanı iyi kapatmazlarsa yani zor duruma düşürürler kendi takımlarını. Şimdi bir de abi şu var mesela bak, iki takımda da çok önemli oyuncular var. Okan Hoca da hakikaten iyi bir teknik direktör. Ee, İsmail Hoca da her geçen gün kendini geliştiriyor. Ben Fenerbahçe'nin son iki haftadır üç maçtır Avrupa Kupası maçı da dahil oyununda bir gelişim görüyorum sevgili Bışar.
Evet abi.
Şimdi derbilerde yani bu tür maçlarda seyirci desteği de çok büyük bir avantaj. Ama skor rakip lehine e, ilk başlarda e, gelişirse bu sefer Fenerbahçe'yi çok büyük panik stres başlatır. İki senedir deplasmanda kendi sahanda ezeli rekabetin geliyor, üç atıyor, üç atıyor, gidiyor. Bu da seni o girdabın stresin içine.
Çok büyük bir psikolojik olarak çok doğru.
Şimdi ben Okan Hoca'nın Okan Hoca'nın yerinde olsam maça giderken otobüste ne yaparım?
Açarım Bayern Münih maçını özetlerini. Açarım Galatasaray, Manchester United maçının özetlerini. Açarım geçen seneki Galatasaray deplasmandaki maçın özetlerini. İzletirim oyunculara. Başka moral motivasyon konuşmasına gerek kalmaz. Zaten bu seviyedeki oyuncular hadi koçum hadi aslanım bu maç senin maçı falan filan demene de gerek yok.